Ve ilk defa bir bakanı CHP'nin hoş karşıladığını gördüm.
Hangi bakanı? Sağlık Bakanı mı?
Evet, Sağlık Bakanı'nı.
Nasıl hoş karşıladı?
Açıklama yaptılar. Tüm yaklaşımını beğeniyoruz. Arkasındayız gibi bir şey söylediler yani.
Çünkü çok mutlu etti onları dün. Günlerdir bekliyorlardı. İşte nasıl olur da bize bulaşmaz, her yerde var. Bizim test sistemimiz kötüdür, o kötüdür, bu kötüdür filan. Sağlık Bakanı da çıktı geceliğin onların hepsini mutlu etti. Bak dedi, artık bir tane de vakamız var dedi. Rahat etsinler diye herhalde.
Bundan da
O yüzden sevinmişlerdir. Başka bir açıklaması yok. Çünkü çok hakikaten tedirginlerdi. Bütün dünyaya yayılmış. Türkiye'nin başına nasıl bir kötülük gelmez diye. Perişan oldular yani. Ona sevinmişlerdi dün açıkladı diye. Ben başka bir şey bulamıyorum CHP için.
ben süreci iyi yönettiğinden için yönettiği için de olabilir diye düşünüyorum yani.
Yani süreci yönetti kesin de CHP'nin sevinme sebebi onun süreci yönetmesi değildir diye düşünüyorum.
Hı. Değildir.
Bakalım göreceğiz.